For bringing justice to the vigilante group known as the French 75, we are here to award Stephen Lockjaw with the Medal of Honor.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
Me and Mom used to run around and do some real bad
Savaş Üstüne Savaş.
I'm sorry.
I didn't ask for this. That's just how the cards were rolled out for me.
It's not cards. You don't roll cards. It's dice.
Dad, what is wrong with you?
You're right.
Let's go.
Akademi ve BAFTA ödüllü Leonardo DiCaprio, sinemanın en özgün anlatıcılarından Paul Thomas Anderson'ın yazıp yönettiği Savaş Üstüne Savaş'la beyaz perdeye geliyor. Film yıllar önce devrimci faaliyetlerde yer alan bir grubun içlerinden birinin kaçırılan kızını kurtarmak için yeniden bir araya gelmesini konu alıyor.
Guess this is the end of the line.
Not for you.
Keep running, jumping the aqueducts, fire hydrants and hazardous smoke alarms on the back of us. But mama, don't cry for me, rap for me, try for me, live for me, breathe for me, sing for me.
Yo, say it. Say it, baby.
Love you, Bob.
Love you too.
You know what freedom is? No fear. Just like Tom Cruise.
We're taking a trip to spend the week with my grandma.
Buckle up, Gabby Cats. It's time to go.
Here we go.
Gabby'nin Hayal Evi, film.
Do you want to come to Cat Francisco with us? Let's do it.
Gabby'nin Hayal Evi dizisinin film uyarlaması, Gabby'nin büyük annesi Gigi ile birlikte Kedi Francisco adlı şehirde çıktığı yolculuğu anlatıyor.
The dollhouse!
Not overdramatic.
I think we're moving.
Everyone, lean left! The other left, baby box.
I'm learning so much today.
Oops, looks like Cakey got fakey. Here we go.
Marlena, bring me my yoga mat. Oh, pulling out the wishbone. You are really trying to destroy the universe right now, aren't you?
Merhaba, en iyi böcek ilaçlama sorununuz nedir?
Evimde fare var.
Evet tabii. Ben buradayım.
Anlamadım.
Terk edilmiş bir yere benziyor. Merak etmeyin, o fareyi dışarı çıkaracağız ve mekana satmanız için hemen hazır hale getireceğiz.
Cesur Kirpi.
Büyümüş bir mutant fare.
Cesur Kirpi, haksızlıklara karşı cesaretle mücadele eden küçük bir kirpinin dostluk ve adalet arayışını anlatıyor.
Kimim ben? Bay Balderdaş, hanımların kurtarıcısı ve ejderha avcısı. Fethedecek yeni bir kale arayalım mı, ne dersin?
Tam olarak ne arıyorsun?
Şşt, macera.
Bu gerçekten harika bir plan.
Ne planı?
Ha?
Oh my God, I can't believe I let you talk me into this.
It's gonna be a great experience.
Yeah.
All right.
Tehlikeli Hayvanlar. Özgür ruhlu bir sörfçü olan Zefir, köpek balıklarına saplantılı bir seri katil tarafından kaçırılır. Teknesinde esir tutulduğu süre boyunca hem denizden hem insan doğasından gelen tehditlerle mücadele ederek kaçmanın yolunu arar.
You're a fighter. I love fighters. Makes for a better show.
Right places, please. And action. Behind you!
Yeah, you and me, we fend for ourselves. We're sharks.
I'm nothing like you.
Ulan Ruşen! Ulan Ruşen! El aleme rezil ettin bizi.
Aşk ve Yemek.
Bunlar ikizler. Civan
0101 Adana.
Müge Uğurlu'nun yönetmenliğini üstlendiği film, Adana'dan göç etmek zorunda kalan kebapçı bir ailenin yolculuk sırasında kendilerini hiç beklenmedik bir şekilde Tokat'ta bulmasıyla gelişen olayları anlatıyor.
Sıkı tutunun! Allah'ım bana bir şey olmaması lazım.
Ne bu?
Ne gibi duruyor? Zararınızı karşılarsınız.
Sizin kebap kokan paranıza ihtiyacım yok. Çıkın. Ayrıca bu kaza değil. Kızımın canına kastettiniz.
Ölmüş bu!
Abi ne yapıyorsun abi?
Ekim ayının ilk vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Bir bakmışsınız hayat iki hazzı birden önünüze çıkarmış.
Basit bir kebapçının oğlu nasıl büyük bir şef olur herkese göster.
Ama hikaye böyle anlatılınca ben zararlı çıkarım.
Dinliyorum ulan, anlat.
Anlat.
Anlat.